Asıl savaş Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında olacaktır. Biden, iki taşıyıcısını Rusya, İran ve Türkiye arasında sıkışıp bırakacak kadar büyük bir hata yapıyor. NATO'nun Amerika Birleşik Devletleri için hiçbir anlamı yok. Büyük planları için Türkiye ile savaş istiyorlar ve bu savaşı çok yakında yapacaklar. Asıl savaş, Suriye'de yaptıkları gibi Türk Deniz Kuvvetleri'ne Türk İHA'sını düşünerek saldırdıklarında başlayacak. Erdoğan bu savaşı durduramayacak. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki bu savaş, bir petrol ve gaz artı, İsrail'in bölgede, özellikle Türkiye'nin güney kesiminde daha fazla toprak işgal etmeyi sabırsızlıkla beklediği çok stratejik bir savaştır. Sanki beklediğimiz bir UFC dövüşü gibi geliyor ama bu savaştan sonra çok büyük değişiklikler olacak. 3 yılı aşkın süredir söylediğim gibi. Asıl savaş Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında olacaktır. NATO işe yaramaz hale gelecek. Amerika Birleşik Devletleri'li taşıyıcıların Doğu Akdeniz'deki varlığı Türkiye'nin varlığına doğrudan tehdittir. Şu anda savaş, Küba füze krizindekiyle aynı seviyede. Birisi göz kırparsa yaparız. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nden fırlatılan taktik nükleer füzelerin gezegende çok büyük sonuçlar doğuracağı büyük bir savaş öngörüyorum. Bu iki taşıyıcının gelişi barış amaçlı değil, tam tersine. Biden bir savaş arıyordu, hayır çok büyük bir savaşı var. İsrail ile Hamas arasındaki çatışma, bölgede yaklaşan savaş için bir hazırlıktı. İsrail, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri Büyük İsrail konseptini hayata geçirmeye başladık mı? ABD-Türkiye ilişkilerine Makyavelist bakış açıları. Makyavelist siyasi düşünce sıklıkla güç arayışını, pragmatizmi ve realpolitiki vurgular. Bu makalede, Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında bir savaşın yakın olduğu iddiasını, ilgili aktörlerin çıkarlarını, stratejilerini ve hesaplarını vurgulayarak analiz etmek için Makyavelist bir bakış açısı benimseyeceğiz. Güç ve hatalar. Machiavelli'nin yazıları, gücü tehlikeye atabilecek hatalardan kaçınmanın önemini vurguluyor. Başkan Biden'ın iki kariyeri jeopolitik açıdan hassas bir alana konumlandırarak büyük bir hata yaptığı iddiası, ciddi bir yanlış hesaplamaya işaret ediyor. Makyavelci bakış açısına göre, bu tür hatalar rakipler tarafından kendi çıkarları için kullanılabilir. Ulusal çıkar ve büyük planlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye ile büyük plan uğruna savaş istediği iddiası, ulusal çıkar kavramını ön plana çıkarıyor.
Machiavelli, devletlerin genellikle diğer devletlerle rekabet halinde, kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmeleri gerektiğini ileri sürer. Amerika Birleşik Devletleri'nin savaş arayışında olduğu düşüncesi abartı olsa da devletlerin kendi çıkarları doğrultusunda stratejik hedefler peşinde koşması, bazen çatışmalara yol açması akla yatkındır. Güç mücadeleleri ve provokasyonlar. Machiavelli, uluslararası ilişkilerde güç mücadelelerinin ve provokasyonların varlığını kabul etmektedir. Gerçek savaşın Türk Deniz Kuvvetleri'ne saldırıldığında başlayacağı iddiası provokasyon sorununu gündeme getiriyor. Devletler, rakiplerini test etmek veya avantaj elde etmek için sıklıkla hesaplanmış provokasyonlara girişirler. Bu, uluslararası sahnedeki Makyavelist anlayışı yansıtır. Jeopolitik çıkarlar. Machiavelli'nin realpolitiki bölgesel ve kaynak çıkarlarının önemini vurgulamaktadır. ABD-Türkiye çatışmasının petrol, doğalgaz ve stratejik konumlanma etrafında döndüğü iddiası bu perspektifle örtüşüyor. Ancak İsrail'in Türkiye'de daha fazla toprak işgal etmeye çalıştığı iddiası spekülatiftir ve daha somut kanıtlara ihtiyaç duymaktadır. Nükleer silahlar ve caydırıcılık. Büyük bir savaşın taktiksel nükleer füzelerin kullanımına doğru tırmanacağı öngörüsü, Makyavelist politikalarda anahtar bir unsur olan caydırıcılık kavramını içermektedir. Bu tür silahların bulundurulması ve potansiyel kullanımı, gücü ve nüfuzu korumanın bir yolu olarak hizmet edebilir. Ancak nükleer silah kullanımının, rasyonel aktörlerin kaçınmayı amaçladığı feci sonuçlara yol açacağını vurgulamak önemlidir. Jeopolitik manevra. Açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin uçak gemilerini konuşlandırmasının barış amaçlı olmadığı, daha ziyade daha büyük bir jeopolitik manevranın parçası olduğu öne sürülüyor. Machiavelli'nin öğretileri, uluslararası ilişkilerde stratejik hesaplamaların ve gizli gündemlerin önemini vurgulamaktadır. Fırsat olarak çatışmalar. İsrail ile Hamas arasındaki çatışmanın daha büyük bir savaşa hazırlık olduğu iddiası, Machiavelli'nin çatışmalardan fırsatlar yakalama ilkesinin altını çiziyor. Devletler kendi çıkarlarını ilerletmek için mevcut durumlardan yararlanabilirler. Sonuç olarak, Makyavelist bir perspektiften bakıldığında uluslararası ilişkiler, güç arayışı, stratejik hesaplamalar ve bu gücü güvence altına almak ve genişletmek için gerekli her türlü aracın kullanılmasıyla belirlenir. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında yakın bir savaşın çıkacağı iddiası abartılı olsa da, devletlerin kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiğini ve hedeflerine ulaşmak için hesaplı eylemlere başvurduğunu kabul etmek önemlidir.
Reelpolitik bakış açısı, ulusların küresel sahnedeki konumlarını güvence altına almak için karmaşık manevralara giriştiği uluslararası politikanın karmaşık ve çoğu zaman gizli doğasını dikkate almamıza olanak tanır. Büyük İsrail kavramı, çeşitli bağlamlarda farklı bölgesel hırsları veya yorumları tanımlamak için kullanılan bir terimdir, ancak tarihsel gerçekler ile bu kavramları birbirinden ayırmak önemlidir. Tarihsel İsrail, tarihsel açıdan, Büyük İsrail, İbranice İncil'de anlatıldığı gibi genellikle eski İsraillilerin yaşadığı tarihi bölgeleri ifade eder. Bu bölge günümüz İsrail'ini, Batı Şeria'yı ve Ürdün, Suriye ve Lübnan'ın bazı kısımlarını kapsamaktadır. İsrail'in tarihsel varlığı arkeolojik ve tarihi kanıtlarla desteklenmekte olup, bölge tarihinde önemli bir rol oynamıştır. Modern siyasi kullanım, Büyük İsrail terimi, özellikle İsrail'deki bazı aşırı sağ siyasi ve dini gruplar tarafından siyasi ve bölgesel özlemler bağlamında kullanılmaktadır. Bu gruplar İsrail'in sınırlarının İncil'de adı geçen bölgeleri kapsayacak şekilde genişletilmesini savunuyorlar. Bu kavramın İsrail hükümetinin resmi duruşunu yansıtmadığının ve hem İsrail içinde hem de uluslararası alanda bir tartışma konusu olduğunun kabul edilmesi önemlidir. Uluslararası ilişkiler, uluslararası ilişkilerde Büyük İsrail fikri, Batı Şeria'da yerleşim birimleri inşa edilmesi gibi İsrail politikalarını eleştirmek veya oy vermek için sıklıkla retorik olarak kullanılıyor. Eleştirmenler, bu eylemlerin fiilen bölgesel genişlemeye katkıda bulunabileceğini savunuyor. Sahadaki gerçekler, İsrail-Filistin çatışması, toprak anlaşmazlıkları ve Orta Doğu'daki karmaşık jeopolitik, kalıcı bir barış anlaşmasına varmayı zorlaştırdı. Büyük İsrail kavramı, tartışmalı bölgelerde yaşayan Filistinlilerin hakları ve iddialarına ilişkin soruları gündeme getirdiği için bu müzakerelerde sıklıkla tartışmalı bir konu haline geliyor. Sonuç olarak, Büyük İsrail kavramının tarihsel ve çağdaş boyutları vardır, ancak tarihsel gerçekler ile siyasi veya ideolojik yorumlar arasında ayrım yapmak önemlidir. Orta Doğu'daki modern jeopolitik gerçekler karmaşık konuları içermektedir ve bunların ele alınması, tarihsel bağlamın, yasal çerçevelerin ve ilgili tarafların çıkarlarının anlaşılmasını gerektirir. Büyük İsrail kavramı, uluslararası anlaşmalar veya tanınmış sınırlardan ziyade, dini ve ideolojik inançlardan kaynaklanan oldukça tartışmalı ve bölücü bir fikir olduğundan, evrensel olarak üzerinde anlaşılan bir haritaya veya sabit sınırlara sahip değildir. Kavramla ilişkilendirilen spesifik harita, savunuculara ve onların tarihi ve dini metinlere ilişkin yorumlarına bağlı olarak değişiklik gösterebilir.
Genel olarak, Büyük İsrail kavramının savunucuları, İsrail'in uluslararası olarak tanınan sınırlarının ötesinde, genellikle aşağıdaki bölgeleri de içerecek şekilde bölgesel bir genişleme tasavvur edebilirler. Batı Şeria, 1967 yılındaki Altı Gün Savaşı sırasında İsrail'in ele geçirdiği bu bölge, Büyük İsrail konseptinin önemli bir odak noktasıdır. Bazı taraftarlar İsrail'in Batı Şeria'nın tamamını ilhak etmesini savunurken, diğerleri belirli bölgelerin ilhakını destekliyor. Gazze Şeridi, bazı taraftarlar, 2007'den bu yana Hamas'ın kontrolü altında olan Gazze Şeridi'nin İsrail tarafından kontrol edilmesini veya ilhak edilmesini savunuyor. Ürdün'ün bazı kısımları, bazı yorumlar, Ürdün'ün tarihi bölgeleri gibi bazı kısımlarını, Büyük İsrail'in bir parçası olarak içermektedir. Suriye ve Lübnan'ın bazı kısımları, bazı aşırı yorumlarda, Büyük İsrail, tarihi veya dini iddialara dayalı olarak Suriye ve Lübnan'daki bölgeleri kapsayabilir. Büyük İsrail kavramının İsrail hükümetinin resmi politikası olmadığını ve hem İsrail toplumu içinde hem de uluslararası sahnede oldukça tartışmalı olduğunu vurgulamak önemlidir. İsrail devletinin uluslararası alanda tanınan sınırları, 1967 öncesi sınırlara dayanmakta olup, İsrail-Filistin çatışması ve olası toprak değişiklikleriyle ilgili tartışmalar müzakereler ve diplomatik çabalar yoluyla yürütülmektedir. Büyük İsrail kavramı, İsrail'deki belirli dini ve siyasi gruplar arasında ideolojik ve siyasi tartışmaların konusu olmaya devam ediyor ancak İsrail hükümetinin resmi konumunu yansıtmıyor.